Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. 5 Eylül Cuma akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim yollarınıza hayırlı, bereketli, iyi insanlar çıkarsın. Kalben neyi diliyor, ne istiyorsanız da zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Güzellikler sizlerle ve sevdiklerinizle olsun. Evet sevgili dostlarım, uzun bir zamandır burada yoktum işlerimin yoğunluğundan ve sizler de burada anlayış gösterdiğiniz için de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum ve sizler adına selamet ve gıyabınızda da uzun zamandır başlatmış olduğumuz dua zincirine devam da ettim. İnanın bırakmadım. Çünkü sizler iyi olursanız ben de iyi olurum diyerekten 11 Ayetel Kürsi, 11 Fatiha Şerif, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi, İsmi Azam duası ve bereketli, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli, afiyetli olmanız adına nasibinizin, kısmetinizin, şansınızın açılması için ve biliyorsunuz ki bir kişinin yıldızı yüksekse şansı da nasibi de gerçekten açıktır. Ama bir kişinin yıldızı düşükse, nazar üzerinde var ise de bereketsizlik, kısmetsizlik, şanssızlık, soğukluk ve aile içerisinde iticilik, tartışmalar vesaire olabiliyor. O yüzden de sevgili dostlarım sizler de dua edin birbirinizin gıyabında amin deyin. Teşekkür et tuşundan destek olmak isterseniz oradaki desteğinizde ihtiyaç bölgesi en önemli olan da sokak hayvanlarımıza YouTube aracı oluyor. Ve veren el alan elden de her daim üstündür Cuma'nın yüzü suyu hürmetine. Bana ulaşmak istiyorsanız WhatsApp hattım açıklama kısmında yazıyor. Oradan sadece mesaj atmanız yeterli olacak. Arama sağlamayın rica ediyorum. Bakımlarda olabiliyor, işlerim olabiliyor. Aramalarınıza dönüş yapmıyorum ama WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Selam verir, selam alırım diyerekten. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Alma verme dengesi adına videoyu beğenerek kanala abone olarak enerjinizi aktif bırakırsanız sevinirim. Sonuçta fallarımız biliyorsunuz ki kolektife hitabendir. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Beraber duru görü hislerimle olumlu ve olumsuz yönde sizler adına yorum yapacağım. Evet sevgili güzel dostlarım, fincanın en dibinde bir kalp enerjisi yansıdı. Aslında bu kalp enerjisi yansıması, bakın kalbinizde taşıdığınız sevginin karşılıksız kalmayacağını müjdeliyor. Bir şekilde hayatınızda burada yaşayacağınız Bir kırgınlık, daha öncesi yaşanmış olan sorun, sıkıntı artık her ne ise. Burada diyor ki artık bu karşılıksız kalmayacak. Siz de burada dua ettiğiniz, gözyaşı döktüğünüz sevgi ve muhabbet yönünde bir iyileşme, bir şifalanma olacak diyor. Karşılıksız kalmayacak dualarınız diyor. Burada bir gelişme var diyor. E harfinde S harfi, U harfi, D harfi adında ve soy isminde olabilir diyor. Bir gelişme var diyor. Hatta burada bakın kocaman bir 18 rakamı çok net yansımış. Yani gün olur, hafta olur, saat olur. Bu adında soy isminde geçen kişi sizin emeğinizle sevgi ve muhabbet yönünde size bir adım atacak diyor. Şaşıracağınız bir gelişme var diyor. Bekar olanlar için beklenmedik bir karşılaşma. Aslında bu kalbi bu şekilde de yorumlayabiliriz. Beklenmedik bir anda karşılaşma, uzun zamandır görmediğiniz birinin yeniden karşınıza çıkması, özellikle toprak ve su grubu bir enerji var burada. Kalbinize dokunacak diyor. Belki bu sizin ex partneriniz de olabilir bakın, ama çok derin bir enerji var burada ve eğer ki ex partneri beklemiyorsanız, bekarsınızdır, ayrılmışsınızdır, hayatınızı düzene sokmuşsunuzdur ama bu yeni bir ruh eşi anlamına da gelebilir. Çünkü beyaz burada bir kelebek yansımış. Bunu bir belirtmek istiyorum. İlişkisi olanlar için ise bu kalp aradaki bağın güçleneceğini, güvenin yeniden inşa edileceğini gösterir. Geçmişten gelen kırgınlıklar, geçmişte yaşanan burada üçüncü şahıs enerjilerinden iletişimlerinizde belki birbirinizi yanlış anladınız, soğukluk girdi, mesafe girdi, yol girdi. Artık burada 10 vakit öncesi her ne yaşadınız, ilişkisi olan ve olmayanlar, ex partnerle ilgili 10 vakiti bir hatırlayın. İşte burada diyor ki emekleriniz yavaş yavaş artık karşılığını alırken de sevgi ve muhabbet yönünde şifalanmalar olacak diyor. Bu üçüncü şahıslar bakın aranıza ciddi bir sıkıntı sokmuş. Hatta partner boynu bükük, siz de burada boynu bükük bir şekilde kalmışsınız. Sizi anlamadan, dinlemeden, egoyla, kibirle, burada ön yargıyla yaklaşmış ve aranızda o sevgi bağı güçlüyken zayıflamaya başlamış. Bu üçüncü şahısların özellikle N harfinde, K harfinde, T harfi, İ harfinde bir kadının da kötü enerjisine denk gelmişsiniz. Kötü enerji nedir? Sözdür, iftiradır, büyü enerjisidir, nazar enerjisidir. Ama partneriniz gerçekten sizi anlamadan, dinlemeden ön yargı ve kibirle, egoyla yanaşmış, araya soğukluk girmiş, hatalar yapılmış ama telafi olacak, yavaş yavaş şifalanacak diyor. İş ve kariyer anlamında ise fincanda Net bir anahtar figürü görüyorum. Bu anahtar kapalı olan bir kapının açılacağını ve büyük bir sınav, özellikle burada 15 vakittir. Yani ayın 15'lerini bir hatırlayın ya da 15 yaşınızdan beri büyük bir sınavlar içerisinden geçmişsiniz ve artık bu kapanmış bir kapının tekrardan açılacağını ve burada bu sınavların bittiğini de anahtar bize gösterir. Anahtar sizin elinizde olması güç demek, başarı demek, zafer demek, bereketlenme demek ve İnşallah burada kapalı olan bir kapının açılmasıyla iş arayanların beklediği bir fırsatın karşılığını burada göreceği ve karşınıza da çıkmasıyla beraber dil adağı ya da hani dil adağı dediğimiz nedir? Şu işim olursa şu kadar bir yardım ya da birini sevindireceğim ya da birinin gönlünü hoşnut edeceğim. Ağzınızdan çıkan bir dil adağıdır. Bunu yerine getireceksiniz diyor ve uzun zamandır aslında bir telefon bekliyorsunuz. Bu telefon size gerçekten başvuru yaptığınız, görüşme yaptığınız ya da çıkarıldığınız bir yerden de olabilir. Ama bir teklif geliyor, bir hak var, bu hak geliyor diyor. Çalışanlar içinse mevcut iş yerlerinde bir yükselme, özellikle toprak ve ateş enerjilerinde bir yükselme enerjisi hissediyorum. Yeni bir sorumluluk ya da maddi bir kazanç sağlayacak bir fırsat elde edecek olduğunu da gösteriyor. Burada güzel haberleri verirken her ikisini de destekleyerek ilerlemekte aslında istiyorum. Biliyorsunuz ki sevgili dostlar, her şey enerjidir. Niyetiniz niyetimdir diyerek. Evet, burada davalar var, mahkemeler var, miraslar var, kardeşler arası kırgınlıklar, tartışmalar, sorunlar var ve gerçekten burada 11 vakittir çok sıkıntılı ve çok sorunlu geçmiş. Yani bu 11 yıl, 11 hafta, 11 ay ya da ayın 11'leri. Bakın mahkemeler, kardeşler arası miras, anlaşmazlıklar, kırgınlıklar. Biri yılanlık yapmış. Burada bir yılan kıvrılmış. Aranıza nifah sokmuş. Buradaki nifahtan da kaynaklı bu kişi gerçekten sizin hem sağlığınızı hem huzurunuzu da bozmuş olduğunu gösteriyor. Bu yılanın adında C harfi, I harfi ve K ve Y harfler de çok net. Bu kişi esmer tenli diyor size yılanlık yapan, zayıf yüz hatları olan bir kadından siz kötülük, sıkıntı görmüşsünüz diyor. Evet, burada bir ağaç yansımış. Aslında ağacın yansıması kökleri güçlenecek, dalları gökyüzüne uzanıyor diyor. Bu bedensel gücünüzün toparlanacağını, sağlığınızın şifalanacağını, bu mahkemelerde, bu sorunlarda, bu kırgınlıklarda şifa enerjisi var diyor. Çünkü ağacın kökleri yansıması ve gökyüzüne doğru dalların uzanması bunu bize mesajını verir. Bunu da belirtmek istiyorum.
Evet, burada sizi yoran bir rahatsızlığınız var olduğunu, bir tedavi sürecinde olduğunuzu, aslında çok gitgelleriniz olduğunu, artık hangi konuda tedavi görüyorsanız, çocuk haberi bekliyorsanız çocukla ilgili müjdeniz var, sağlıkla ilgili bir tedavi sürecindeyseniz enerjinizin çok düşük olduğunu, beden ve ruh dengenizin bozulduğunu ve gerçekten çok sıkıntılar yaşamış olduğunu bizlere gösterse de diyor ki bir toparlanma dönemi başlamış diyor. Artık inşallah tez vakitte olsun. Manevi alana baktığımızda bilirsiniz ki tabak manevi alanına, hane alanını temsil eder ve burada tam ortasında ince bir duman gibi, bakın duman gibi enerjiler yükseliyor. Böyle şekiller yansımış. Bu sizin üzerinizde kötü niyetli gözlerin olduğunu işaret eder. Yani kem göz, nazar, dışarıdan gelen negatif enerjiler bir süredir sizi tetiklediğini ve burada etkilediğini, ancak dikkatli baktığımda evin içerisinde ciddi bir burada evet, atalarınızdan da gelen bir büyü enerjisi de olabilir ama ciddi bir şekilde tetikleniyor. Sağlık olarak sakarlıklar, aksilikler, tartışmalar, gelen kişilerde darlanma, bunalma, kimle enerjim tuttuysa lütfen rica ediyorum sirke, gül suyu, kaya tuzu ile banyonuzu yapın, evinizi silin. Hatta bakın ben her zaman söylüyorum, siz tedbirinizi alın arkadaşlar. Nazarı hissediyorsanız, evinizde kötü enerjiyi hissediyorsanız, işinizde aksilik, çıkarılma, evlilik aşamasında ayrılık, bir anda korkulu rüyalar, tehlikeli, endişeli, kabuslu rüyalar görüyorsanız ve yalnız kalmaktan da korkuyorsanız, tedirginseniz bilin ki burada bir sebep vardır. İster benden destek alın, isterseniz de kalemine, kalbine güvendiğiniz birinden destek alın. Ben bunu söylerken her zaman söylüyorum. Benimle çalışanlar çok iyi bilir. Arkadaşlar tedbir bizden, başarı Allah'tan. Bu kadar aksilik, bu kadar gözyaşı, bu kadar sıkıntı, iftira, sorun var ise de bunun altında köklü bir kötü enerji var diyor evinizin içerisinde. Evet, burada kıskançlıkla, çekememezlikle yapılmış burada kaynaklı bir enerji diyor. Yani evinizde bir kötü enerji var fakat sizler korunma dualarınızı okuyorsunuz ama sadece ilerleyemiyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz. Özellikle yine söylüyorum, tuz, ada çayı tütsüsü, dua ile Nas, Felak surelerini de okuyarak auranızı güçlü tutarsanız kimsenin size kötü enerjisi, nazarı değmez. Aura nedir? Yıldızdır. Düştüğü anda sizler hemen göze ve söze gelirsiniz. Kötü işlem yapılsa da tutar. Bunu da belirteyim. Evet, şimdi buradan fincanın tamamen her ikisiyle desteklediğimde bir yol var. Ya yola gitmek istiyorsunuz ya bir yolcuyu bekliyorsunuz ve aranızda gerçekten uzun zamandır bir mesafe, belki evladınız, eşiniz ya da geçmişle ilgili birine özlem duyuyorsanız ya da mecburi bir yer değişimi yaşadıysanız bir kavuşma var diyor.
Ve inşallah tez vakitte olur. Ve bu yol size gerçekten ya da bu gelen yolcu size gerçekten çok iyi gelecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve burada zor gibi görünen her şey aslında sizi güçlendirmek için hayatınıza girmiş. Sabır ve inançla yolunuza devam edin. Şans kapılarınız ardına kadar açılacak diyor. Artık şunu belirtmek istiyorum ki bunlar son suni sancılar ve bugünün tamamen enerjisi bu yönde sevgili dostlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki para konusunda yaşadığınız sıkıntılar, yaşadığınız kaygılar ve bununla ilgili uykusuzluklarınızın olduğunu ve gönlünüzü yorduğunu ama para konusu ciddi bir şekilde tıkanmış ama yavaş yavaş açılmaya da başlayacak. Borçla, ödemelerle ilgili, alımla ilgili, satımla ilgili dikkat edin. Lütfen gözden geçirin. Biraz canınız da sıkılabilir. Bir sözleşme, bir anlaşma bir anda karşınıza gelse de bakın hiç ummadığınız bir anda bir satış yapabilirsiniz. Ama iyi okuyun, iyi anlayın diyor. Çünkü burada canınız sıkılabilir diyor. Belki yatırım yaparken de dikkat edin. Ama sözleşme yaparken de dikkat edin. Bir imza konusunda özellikle dikkatli olun diye uyarıyor. Bunu bir belirteyim. Çünkü burada fare yansımış. Fare kayıp demektir, sıkıntı demektir. Belki biri burada kontrat yaparken ya da bir kapora verirken, bir sözleşme yaparken anlaşmalarda ayrı bir dikkat edin diyor. Evet, şimdi baktığımız zaman niyetinizle ilgili her neye niyet tuttuysanız dörtlü bir vakitte çıkıyor. Bu 4 gün, 4 hafta, 4 ay da olur. Ama dörtlü bir rakamda niyetinizle ilgili yüzünüzü güldürecek haber var diyor. Bir evlilik teklifi var diyor ve bu evlilik teklifi de mübarek olsun. Rabbim utandırmasın gittiği yerde kem gözlerden, hasetçi ve fesatçı insanlardan korusun. Gelin çiçeğe yansımış. Bu evliliktir. Evlilik yolundaysanız da burada güzel bir gelişme var diyor. Enerjinizde yüklenme, yükselme var. Yüklenmeler olmuş ama yükselmeler var diyor bizlere. Ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki eşler arası öfkeli, mutsuz ve karışık bir enerji eşler arasında muhabbet eksikliği olduğunu gösteriyor. Sıkıntılar fazlasıyla üst üste gelmiş ama burada bir şifalanma yaşanacak ama bu evin içerisi sıkıntılı arkadaşlar. Bunu bir belirtmek istiyorum. Ya anne eviniz ya ata eviniz ya da evliyseniz kendi evinizde bir sıkıntı var. Bunu bir belirtmek istiyorum. Ve aklınızda 3 tane niyet olduğunu görüyorum ve bu niyetle ilgili bakın net bir şekilde Ekim ve Kasım'a kadar iki rakam çıkmış çünkü niyetin netleşeceğini ve buradan paranla ilgili, yenilikle ilgili, taşınmayla ilgili, artık değişimle ilgili bir gelişme olduğunu da bizlere gösteriyor. Uzun zamandır bekletilen bir haber, belki bu yargıdan, belki bir avukattan, belki de bir bakın savcıdan ama birinden bu adaletle ilgili beklediğiniz bir haber geliyor diyor.
Kendi gerçekten burada emek vermiş ve kendin emeğinin karşılığını bu haber sonrası alacak ve tedbirli adımlar atacak ama çok güçlü bir adımlar atacaksın. Kapılarınız var, bağlantılar var, yurt dışı iletişimler, görüşmeler ve size biri öncülük yapacak. Atınız da şaha kalkmış. Özellikle S ve G harfi, M harfi ve U'lar çok net yansırken buradan yansıyan, evet, bir de B harfi var. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bir tokalaşma, bir ortaklı iş yapma, belki de ek gelir işle ilgili de bir gelişme olabilir diyor. Bu dönem inşallah güzel enerjileri durugörü hislerimle sizler adına olumlu ve olumsuz verdim. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. O güzel kalbinizden öpüyorum. Neden uzun zamandır burada değildim? İnanın çok yoğunum. Yoğun olduğum için sizlere vakit ayıramasam da gıyabınızda duacıydım. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda inşallah burada olacağım.